Alan satan çok az.
Araçlarımızı satamıyoruz şu anda.
Ciddi alıcılar gelmiyor şu anlık.
Öyle kuru kalabalık.
Pazar klasiği haline gelen ikinci el araç pazarı, sabahın erken saatlerinde araba alım satımı yapmak isteyen vatandaşlarla doldu.
Sabahın erken saatleriyle birlikte Kahramanmaraşlı vatandaşlar Kayseri yolunda bulunan ikinci el otomobil pazarına akın etmeye devam ediyor. Ancak vatandaşlar piyasanın durgunluğundan şikayetçi. Bizler de her pazar klasiği olan ikinci el otomobil pazarının nabzını sizler için tutmaya devam ediyoruz.
Pazarın bu haftaki gündemi ise fiyatlardaki dalgalanmalar ve araç satışlarındaki durgunluk oldu.
Ya şu piyasada biraz zor görünüyor. Neden derseniz o da piyasanın durgunluğundan. Tabii biz sonuçta doğan alıp satıyoruz ufak tefek. Doğana talep daha çok tabii çevremizde, arkadaş çevremizde. Yine alanlar oluyor arkadaşlarımızdan doğan yani özellikle.
Geçmişte kıyaslarsak geçmişte alım satım aşırı güzeldi ama şimdi bitmiş durumda.
Kredilerin yüksek olmasından yakınan araç sahipleri, piyasanın durgunluğundan ve satışların yavaşlamasından şikayetçi.
Bundan iki üç yıl önce kredi faizleri düşükken araç alım satımı daha hızlıydı. Örneğin bir arkadaşın cebinde yüz lira, iki yüz lira vardı. yüz iki yüz de kredi çekiyordu. Alıyordu üç yüzlük dört yüzlük bir araba kafasına göre biniyordu. Sıkıntı yoktu. Tabii kredi faizlerinin yüksek olması biraz etkiledi piyasayı.
Ya enflasyona bağlı hepsi tabii ki de. Enflasyon durumuna bağlı. İnsanların gücü, alım gücü yok. Yani şu anda yirmi iki bin lira bir asgari ücretle bir insan gelip üç yüz altmış üç yüz yetmiş bin lira verip de araç alamaz.
Alıcılar ise fiyatların bir süre daha düşmesini beklemeyi tercih ediyor. Pazar yerindeki bu hareketlilik, önümüzdeki haftalarda fiyatların nasıl bir seyir izleyeceği konusunda merak uyandırıyor.
Muhakkak illaki denk düşüyor. Bir tane Murat Bayımız vardı, az önce verdik, sattık. Bugün biraz daha canlı pazar.
Bugün geçen haftalara göre daha canlı diyorsunuz.
Evet, bugün biraz daha güzel.
Araçlarımızı satamıyoruz şu anda.
Aşağıda olduğu için mi satamıyorsunuz?
Aynen. Aşağıda.
Normalde peynir ekmek gibi gitmesi lazım bu araçların.
Aynen öyle ama piyasa çok aşağıda olduğu için biz istediğimiz fiyatı vermiyorlar. Ondan dolayı araçlarımız gitmiyor şu anda.
Piyasa durgun zaten şu devirde. Ama bilmiyorum, biz de getiriyoruz baksınlar, sorsunlar diye. Tabii ki yani soranlar var. İstediğim fiyata satmaya çalışıyorum. O yüzden geliyoruz yani haftalık buralara.
Peki araç ne ve ne kadar fiyat istiyorsunuz?
Aracım Kia Rio yüz elli bindi iki bin on model. Ben dört yüz yetmiş beş istiyorum.
Yüksek mi buluyorlar bu ücreti?
Öbür araçlara göre, emsallerine göre yüksek buluyorlar.